Üstadım, korku üzerinden yapılan ibadet bizi farkında olmadan bir gizli örtük ikiyüzlülüğe,
Götür.
dahası Cenab-ı Allah'ı haşa kandırma reflekslerine, bizi de aynı zamanda sürekli bir paranoyaya, yani bizde bir havf ve reca diye bir denge vardır. Fakat o denge öyle bir anlatılır ki anlatım biçimi aslında kastı o değildir. Yani ne böyle mümin olduğumun peşin rahatlığıyla Allah'a karşı bir lakayt tavır takının, ne de azap korkusuyla e, çırpının demiyor. Yani hı hı. dengede tutun ama bizde öyle anlatılmıyor bu iş. Bizde cambazın elindeki çubukla ipin üzerindeki yürüme halini anlatır. Böyle hayat yaşanmaz ki ya. Yani burada şunu söyleyeceğim.
Mustafa Üstadım.
Rabiatül Adeviye damarı canlı kalabilseydi tasavvufta, hı hı. Rabiatül Adeviye'nin bir cümlesi vardır. Ya senin için bu çarpan yüreğin sen nasıl yakar, yakarsın ki diyor ya. Hocam sevgi üzerinden yaklaşıma bakar mısınız? Bunda hiçbir riya olmaz. Hiçbir korku belasına ibadet olmaz. Yani dolayısıyla ibadet vecibeye dönüşünce, vazifeye dönüşünce sonuçları da davranış düzlemine yansımıyor. Çünkü korku belasına yasak savma kabilinden yaptığınız için. Ama bir şükran, bir minnet duygusuyla, bir rıza haliyle yapılsa bakın semeresi neye dönüşüyor üstadım. O ahlaka da yansıyor. Çıktısı ahlak oluyor onun işte.
Evet.